Merhaba değerli izleyenler. Alanköyü Derneğimizin gençlik kollarından Uğur Karaoğlu ve Semra Karaoğlu ile beraberiz. Evet Uğur Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, TV52'de ikisi bir arada programında güzel bir program yaptık.
Evet.
Buradan Alanköy Derneğimizi, mahallemizi, Akkuş'umuza ve Türkiye'deki herkese tanıtımını yaptık. Evet, duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Duygu ve düşüncelerim şöyle, birlik beraberlik olsun istiyorum. Gençlerimizin de derneğimize üyeliği artsın istiyorum ve birlik beraberlik arttıkça derneğimizin yükseleceğine inanıyorum. İnşallah her şey en iyi şekilde ilerler. Köyümüz de canlanır, yollarımız da canlanır, sularımız da gelir.
İnşallah.
İnşallah. Eşim de şu an ikinciye hamile inşallah. <laughs> İnşallah mutlu ve sağlıklı bir şekilde çocuğumuzu da kucağımıza alırız inşallah.
Evet, gözünüz aydın diyelim.
Bu anıyı bizim için güzel bir anıyı canlandırdığınız için teşekkür ederim.
Ne demek, biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Semra Hanım'dan da iki kelam alalım. Evet, güzel bir gündü. Bu arada da gözünüz aydın diyelim.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Biz de derneğimizin başarılarının devamını diliyoruz. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Her şey için teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, Alanköy Derneğimiz gerçekten bizim de çok kıymetlimiz. Ben de bir Gökçebayırlı olarak, bir Akkuşlu olarak gerçekten de Alanköy'ü bütün desteğimiz devam edecek. Güzel bir sloganımız var. Sevdamız Akkuş, sevgimiz Ordu, her şey Akkuşlu ve Akkuş için yapıyoruz. Bizi izlemeye devam ediniz. Hoşça kalın.